Konya Akşehir'de bir tane hobi bahçesi budamasını yapıyoruz. Bu şekilde her yer gül. Bu da Muharrem ağabeyimiz. Saygılar abi. Saygılar abi. Nasıl abi, beğendin mi?
Allah razı olsun, sağ ol.
Sen de sağ ol abi. Böyle bu tarafları bu şekilde arkadaşlar. Budamasını yapıyoruz. Bu da pilimiz. Arkadaşlar Güven budama farkıyla hobi bahçelerinde de böyle işlemler yapıyoruz. Gaysımız, kirazlarımız arkadaşlar. Böyle küçük hobi bahçesi. Her türlü meyveden etmişler. Bizi YouTube'dan, YouTube'dan ulaştı abimiz. Bu da sarılık olmuş arkadaşlar. Bunların da işlemlerini yapacağız. Hepsinin budamasını bitirdikten sonra tekrar size bitmiş halini atacağız arkadaşlar. Vişne, erik, mürdüm eriği. Bu şekilde arkadaşlar. Küçük bir hobi bahçesi. Ben de Güven budam olarak kusura bakmayın. Tek olunca böyle oluyor. Arkadaşlar yaptırmak isteyen arkadaşlara yardımcı olur. Konya Akşehir, burası hobi bahçesi bir tane. Muharrem abi dediğimiz bir abimizin rica etti. Cuma gün istirahat etmedik. Abimizin işini gördük. Memnun ettik. O da bizi memnun etti sağ olsun. Dediğim gibi arkadaşlar hobi bahçesi falan yaptırmak isteyen olan arkadaşımız olsa yardımcı oluruz. Numaramız sıfır beş yüz altı üç yüz otuz sekiz altmış sekiz yirmi. Ramazan Güven. Güven Budama. Herkese hayırlı cumalar. Budanan ağaçlarımız böyle arkadaşlar.